Subway Surfers videosu çekeceğiz. Bakalım görevlerde ne almışız. Başarılar mı? Al. üç anahtar harca falan filan alalım. Başlayalım. Şöyle bastık. Hemen kısa yoldan bugün rekor kırmaya çalışacağız. Rekorum iki yüz yetmiş bir bin altı yüz doksan yedi. Şimdi o rekoru kırmaya çalışacağım. O reklam izlemek var. Oyun dondu nedense. Şimdi şuradan şöyle yap. Şu an git arkadaşlar, paraları toplamıyorum ben. Para toplama diye bir sorun yok çünkü. Hatta para toplamayacağım. Canım istiyor. Garanti para topluyor zaman bana ne? Hocam bana ne garanti? Şimdi buradan gidiyorum. Aç gözümü değil mi testi. Ben normalde para olmayan yerden giderim. Cihazım azıcık kötü olabilir. Bu anahtarım varmış, hadi harcayalım. Bir şey olmaz bir anahtardan. Çünkü reklam izlemenizi istemez. Ben istemem. O da anahtarımı hiç anahtar kullanmam normalde bunlarda. Anahtar gelince harcarım anahtar normalde ama bunun için anahtar harcamıyorum. Şuradan geçelim de güzel olsun. Arkadaşlar maalesef ki olmadı. Hadi para alalım. üç yüz para. Bakmayın. Buraları atlayın. Biraz önce küçük bir sorunumuz oldu da bir şey olmaz. Telefondan oynadığım için bir şey olmaz. dört bin puan kazanmışız. Bu arada bu karakter nereden alınıyor diyorsanız eve geçiyorsunuz. Ama bir tane zorunluluk var. Parayla alınmıyor bu. Maalesef ki. Oyuna para harcamadım ama. Maalesef ki bu yetmiş beş anahtarın alınıyor. Mesela şu yüz elli, yüz elli anahtarlıklar var şöyle. Ama ben şunu almayı tercih ettim. Bu baraj sınırlı sürede. Bugün ya da yarın gitmiş olmalı. Gia'yı da alabilirim.
Bunların bazıları e, gidecek. Mesela bu Las Vegas Surf falan filan. Özel sörfçü var. Özel sörfçü. İşte böyle böyle görebiliyorsunuz. Çekirdek tayfa zaten bu ee, bu ee, zaten bir tane tasarım yapmış biri. Onun bir şeyi. Bu da çekirdek tayfanın. Bakın şu kazık, bunu da istiyorsanız oradan oturum açıp alabilirsiniz Nimo'yu da. Bunlardan almadım ben hiç. Kesinlikle almadım. Bu var bende. Bu bu ara on iki bin para. Şunu kullanabiliyorum da bu. Bunun kostümü. Bakın aynı fiyata. Ama aynı animasyonlara sahip Radon'la. Bu kaç? otuz. Böyle kıyafeti var. Özel sörfçüler var işte böyle bir yer. Böyle de kaykayım var da kaykayım dandik azıcık. Bunlardan alıyormuşuz. Ama nasıl oynanır? Bakın. Oynayalım hadi. Yüklensin. Oynamak için bakın. Eyvah, büyüme serumu babamın bahçesinde deneyim dedim. Ancak evdeki hesap çarşıya uymadı. Her yer istila sarmaşıklardan kurtulmanın bir yolunu bulmak için onun dikkatini dağıtabilirsiniz. Koşman yeter. Ne yaparsan yap. on bin puan kazan birincisi. Şimdi. Şimdi yere basmayacağız gibi bir şey. Şimdi burada reklam izlemek yasak. Direkt on bin puana reklamsız ulaşacağım. Bir şey olmaz. Hala. Oh. Ne alır ben. Şimdi toprağım bu arada üç yüz doksan değil. Toprağım benim daha az. Şimdi açıyorum. Şuna geldik. Zorluk derecesi artmış. Hadi bana ne kadar fazla artmış.
Azıcık da yerden gidelim. Birinci aşamayı bitirdik. Arkadaşlar şey yem almak da yok. Yutani'ni Yutani'yi kurtarmak için yapıyorum. Olmadı, anahtar alamadık da bir şey olmaz. Bu etkinlik bu arada. Etkinliğe nasıl ulaşabileceğimizi bilmiyorsanız ben de bilmiyorum. Hadi at, attık, zıpladık. Şimdi şunu alıyoruz. Alamadık. Bunu aldık tekrar. Şimdi zorluk derecesi tekrar arttı. Zıpırtatıyor bu ama zorluk derecesi. Ha, bu zıpırtak atıyor. Arkadaşlar şimdi bu kadar yapabildik. Tekrar yapalım istiyorsanız. Yüksek puan yirmi beş bin. Buradan da paramızı alalım. bin beş yüz para bin beş yüz paradır. Reklam var. Geç. on bin ödülü alalım. Al ve on k ödülünü. Onu almayacağım. Aşama iki, aşama üç, aşama dört. Aşama beş, sonra da bunu veriyorlar. Şimdi bu amcayla oynuyor muyuz tekrar? M'den oynayalım biz yine de. Biz M'den oynayalım, normal şeyimizden. No. Diyelim iki yüz elli daha dokuz bin altı yüz ve hiçbir şey alınmıyor. Ne alınıyor? Bakalım. Reklamları kaldır. Ha ha ha. Ha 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 ha. Hiçbir şey alınmıyormuş gerçekten. Bunu alabiliyordum. Ha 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 ha. üç bine iki tane alabiliyormuşuz. Sipariş ne alaka? Ve bunun süper gücü var. Şimdi görüntüleyelim. Gizemli engeller başla diyelim. Bunu da oynayalım bakalım nasıl bir şeymiş. Merak ettim vallahi. Gizemli engeller. Bakalım. Tek oyunda kolaydı. Kolaydı. Bu kolaydı. Alttan geçeceğiz.
Alt. Böyle böyle ilerleyeceğiz mi şimdi? Kolaymış. Ne? Aha, bak beklemiyordum bunu. Bunu bekliyordum. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Alttan geçme yok mu? Oh. Birinci kopuk. on altı. on yedi. Bir an bu ara refleks. on sekiz. Allah, bir şey olmaz, hala geç. Zorluk derecesi nasıl arttı? Birazcık arttı gerçekten de. Olmadı. Bu videomuz da bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir like'ınızı alırım bu arada. on like'da yeni, yeni video gelecek. Görüşürüz.